Neden, niçin saldırdılar? Nasıl oldu?
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bildiğiniz gibi Lütfü Türkkan'a ait çiftlikte kaçak yapılar vardı ve onun yıkımı gerçekleşecekti. Biz de bölgede görevlendirildik. Haberleştirmek için oradaydık. Drone'umu hazırlıyordum. Tam çekim yapmak için drone'u kaldıracaktım ki bir anda yanıma 4 kişi geldi. Daha ne olduğunu anlayamadan bana küfürler, hakaretler yapmaya başladılar ve bir anda saldırmaya başladılar. Birisi bu kısma bir yumruk attı ama yumruk atmasıyla birlikte adeta suratında bir yarık olduğunu hissettim. Yani kesildiğini hissettim. Elinde bir şey var mıydı, yok muydu? Hiç göremedim bunu. Ama dediğim gibi yumrukla olacak bir şey değil. Kesinlikle elinde bir şey vardı. Bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Daha sonra zaten diğerleri de vurmaya başladılar ve ben olayın şokuyla yere düştüm. Yere düştükten sonra vurmayı kesmediler. Bunu her zaman söylüyorum. Bana bugün vurmak için değil, adeta beni öldürmek için vurdular. Çünkü suratıma, kafamın çeşitli yerlerine, vücudumun çeşitli yerlerine tekmeler atıldı. 4 kişi birden aynı anda tekme atmaya başladılar.
Çok korkak oldukları belli. 4 kişi birden.
Evet, yani 4 kişi birden aynı anda tekme atmaya başladılar.
Evet. Eşkıyalar.
Yerdeyim. Buna rağmen tekmelerini sürdürdüler. Yüzüme, kafama ve vücudumun çeşitli yerlerine tekmeler, yumruklar salladılar. Daha sonra ikisi yanımdan ayrılıp benim kameramı, drone'umu parçaladı, kameramı yere attı, telefonumu yere attı. Uzun bir süre telefonumu da çalıştıramadım. Daha sonra işte en azından yüzlerini kayda alayım, elimde bir kanıt olsun diye arkalarından seslendim. Kameramı açtım. Amacım onların yüzünü kaydetmekti. Kameram da açılmadı. Çalışmadı kameram da.
Peki sen bu yüzsüzleri görsen tanıyabilirsin değil mi?
Daha sonra ben ikisini zaten teşhis ettim hastanede. Diğerlerini de yanında bulunan gazeteciler teşhis ettiler. Şu anda zaten göz altındalar. İşin komik tarafı şu, ben arkalarından seslendiğim zaman yediğin dayak yetmedi mi? Ağzın yüzün zaten dağıldı. İlla seni öldürmemiz mi gerekiyor gibi bir cümle kullandılar. Yani ben anlayamadım. Daha sonra zaten jandarma ekipleri geldi. Ekipler gelince onlar hızlı hızlı içeri gittiler.
Peki bu barbarlığı, bu eşkıyalığı sana reva görenlerin patronajı diyeyim, bir şekilde ulaştı mı sana, aradı mı o çiftliğin sahibi ya da sahipleri?
Kendisi sosyal medyadan bir mesaj yayınlamış.
Çok mu üzülmüş?
Çok üzülmüş. Mustafa'nın yanındayız diye söylemiş. Tabii kale almadım çok. Hastaneye tedavi için gittiğimde iki kişi yönlendirmişler. Çok komik bir şekilde teselli etmeye çalıştılar beni. İşte bunlar bizden değildir, bunlar dışarıdan kişilerdir diye. Kale almadık.
İnandın mı?
Bölge müdürümüz de oradaydı. <laughs> İnanır gibi yaptım biraz. Pek inanamadım çünkü yani böyle bir şey mümkün değil. Dışarıdan bir insan neden oradan haber yapmak isteyen bir gazeteciyi hedef alsın? Neden sen burada çekim yapamazsın deyip küfür edip hakaret edip saldırsın? İnanmadım. Zaten bir tanesinin Lütfü Bey'in şoförü olduğu söyleniyor. Şahıslar yarın adliyeye sevk edileceklermiş. Tek temennim inşallah hak ettikleri cezayı bulurlar. Ben sonuna kadar şikayetçiyim dördünden de. Beni bugün dövmediler, beni bugün öldürmek istediler, öldürmeye çalıştılar. Yani bir film şeridi gibiydi.
Bu ülkenin cesur, cesur, ahlaklı, alnının teriyle, emeğiyle ekmeğini kazanan gazetecilere her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç var. Aman sakın geri atma Mustafa Uslu. Ne pahasına olursa olsun.
Yok, ben geri adım atmayacağım inşallah. Sonuna kadar arkasındayım. Bana bunu yaşattılar. Başka kimseye yaşatamayacaklar. Biz sonuna kadar şikayetçiyiz. Davamızın arkasındayız.
Peki.
İnşallah, çünkü bugün bana yaptılar, yarın da başkasına yapabilirler. Ben hak ettikleri cezayı almalarını istiyorum.
Büyük geçmiş olsun değerli meslektaşım, değerli kardeşim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet, İhlas Haber Ajansı muhabiri Mustafa Uslu bir grup korkan barbarın saldırısına uğradı. Kendisine geçmiş olsun diyoruz.